Sülü geleceğim sana, seni unutmam. Dünyayı unuturum. Sen yaktın, dönüşümü yaktın.
Ülkücü mafya Sedat Peker, Deli Çavuş adlı Twitter hesabından yaptığı paylaşımlarda Sermaye Piyasası Kurulu eski başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu, AKP Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'yla eşi Türk Hava Kurumu Üniversitesi eski rektörü Ünsal Ban, Cumhurbaşkanı Danışmanı Serkan Taranoğlu ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği üyesi Salih Orakçı'nın dahil olduğu rüşvet ağını ortaya çıkarmıştı. İddialarda Berat Albayrak'ın ağabeyi Turkuaz Medya Grubu Başkan Vekili Serhat Albayrak da yer alıyordu.
Karıya, kıza, anaya olmaz. Kötü laf olmaz.
Paylaşımlarına devam eden Peker, Zehra Taşkesenlioğlu'nun boşanma sürecinde olduğu eşi Ünsal Ban'la tartışma görüntülerini yayımladı. Taşkesenlioğlu'nun eşine, "Abimle sen para kazanacaksınız diye beni yakacaksınız, lanet olsun size de kazandığınız paraya da" diye bağırdığı görüntüler Türkiye'nin gündemine oturdu.
İkiniz para kazanacaksınız diye beni yakıyorsunuz ya. Lanet olsun size de kazandığınız paraya da.
Sedat Peker paylaşımlarının video ile ilgili kısımlarında Ünsal Ban için "Ben telefonla birkaç kez görüştüm, o da öldürüleceğini düşünüyor. Zehra Taşkesenlioğlu'nun evde otururlarken kendisine bıçakla saldırarak kısmen yaraladığı olaydan sonraki gizlice çekmiş olduğu görüntüleri bana yolladı. Ben de bu görüntüleri sizinle paylaşacağım" dedi.
Gazetelerde herkesi inandırdınız buna. Lüks arabaları falan gösterip.
Peker'in sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamaların ardından AKP Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'ndan da bir açıklama geldi. Taşkesenlioğlu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, "Bu görüntüler toplum nezdinde beni küçük düşürüp itibarımı lekelemeyi hedef almıştır" diyerek hukuki yollara başvuracağını belirtti. Daha önce boşanma sürecinde kendisinden 70 milyon lira talep ettiğini duyurduğu eşiyle ilgili elinde belgeler olduğunu paylaşan Ünsal Bansa, Tele1'e yaptığı açıklamada Peker'in kendisini aradığını doğruladı. Bir paylaşımda benden bahsetmişti. Ben de aracılarla kendisine ulaştım. Sonra da Sedat Peker beni aradı. Sedat Peker'e videoyu ben göndermedim, dedi.
Üç farklı yapı uçak üretmeye başlıyor.
Öte yandan hakkında eşine ait kişisel verileri Sedat Peker'le paylaşması ve tehdit, şantaj suçlamaları bulunan Ünsal Ban'ın deniz yoluyla yurt dışına kaçmayı planlarken Muğla'nın Milas ilçesinde gözaltına alındı.
Ülke. Türk Hava Kurumu da bu uçakları üretmiş.
Deniz yoluyla yurt dışına kaçacağı ihbarı üzerine Ban her zaman kullandığı aracın dışında başka bir araçla bölgeye gittiği güvenlik güçlerine yakalanmamak için dağ yollarını kullandığı öne sürüldü. Ünsal Ban'ın kiraladığı yelkenliyle Yunanistan üzerinden İtalya'ya gitmek üzereyken yata binmeden yakalandığı açıklandı. Polisin olayla ilgili geniş çaplı soruşturma sürdürdüğü belirtildi.
Uçak üretiyor olsaydı bugün geleceğimiz nokta çok çok daha farklı olurdu.
Sedat Peker, Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun şirketindeki yolsuzluklara ilişkin bütün suçların Ünsal Ban'ın üzerine bırakılacağını İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da süreçten haberdar olduğunu öne sürmüştü.
Süleyman Soylu'yu aradık. O bize bakmadı. Böyle bir şey yok.
Gazeteci Bahadır Özgür, 2015 seçimlerinde AKP'den milletvekili aday adayı da olan Ünsal Ban'ın kurduğu ilişkiler ve yürüttüğü işlerle ilgili sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda rüşvet ağının çok daha geniş olabileceğine dikkat çekti. Ünsal Ban belli ki kimi derin ilişkilerinde iştirakçısı ve tanığı. Sezgin Baran Korkmaz'ın çökmeye çalıştığı THK'nın üniversitesinin rektörlüğünden önce Verusa Holding'in kurucu ortağıydı. Türkiye'nin boksit madenleri Verusa'nın tekelinde, en büyük alüminyum üreticilerinden. Tokat Eba'da da altın madeni açtı. Bunun yanında çok sayıda enerji yatırımı bulunuyor. Ona yakın iştiraki var ve çoğu borsada. Ban 2014'te kamuya geçtiği için ayrıldı. Peki yerine kim geldi? Bir Liderin Doğuşu kitabının yazarlarından Erdoğan'ın 2011-17 arasında danışmanlığını yapan Ömer Özbay, Verusa CEO'su oldu. Özbay ondan önce de 2003-11 arası İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Başkan Danışmanıydı. Peker, Ali Fuat Taşkesenlioğlu ile kardeşi Zehra Taşkesenlioğlu'nun Marka Yatırım Holding'in sahibi Mine Tozlu Sineren'den şirketiyle ilgili sorunlarının çözümü için 12 milyon lira rüşvet istediğini açıklamıştı.
Mine Hanım olarak tanırız. Hani geçmişten gelen ortak arkadaşlarımız var.
Zehra Taşkesenlioğlu'nun da Mine Tozlu'yu Way Out adlı bir finansal danışmanlık şirketine yönlendirdiğini söyleyen Peker, Sineren'in ödemeyi reddettiğini, daha sonra Cumhurbaşkanı danışmanı Serkan Taranoğlu'nun Mine Tozlu Sineren'e ulaşarak söz konusu danışmanlık şirketinde bir araya geldiklerini belirtmişti.
Benim anlatımlarımda ismi geçenler sakın ola beni yalanlayacak şey yapmayın.
Ardından Taranoğlu'nun Mine Tozlu Sineren ve eşinden acilen 200 bin lira istediğini söyleyen Peker, eski SPK Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun arkasındaki güç, kardeşi Erzurum Milletvekili olan Zehra Taşkesenlioğlu değildir. Onun arkasındaki güç eski Enerji Bakanımız Berat Albayrak'ın abisi Turkuaz Medya'nın başındaki Serhat Albayrak'tır iddiasında bulunmuştu.
Ya devletin televizyon kanalında bir insanın eşinin iç çamaşırını ağzına dolayan adam halen orada duruyor ya.
Sedat Peker'in iddialarını doğrulayan Sineren, ben Sedat Peker'i eskiden tanırım ama bu bilgilere nereden ulaştığını bilmiyorum. Sadece tanışıklığım var.
Bana daha önce yaşadığım bu sıkıntılardan dolayı geçmiş olsun mesajı iletti. Sedat Peker'in yazdıklarında doğru olmayan ufak tefek şeyler var demişti.
Her şeyimizi birbirimize anlatabilen, benim bu yaşadığım sorunları falan öğrendiği zaman hani.
Eski SPK Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu sosyal medya hesabından iddiaları reddederek suç duyurusunda bulunacağını açıkladı. Öte yandan Cumhurbaşkanı Danışmanı Serkan Taranoğlu'nun sağlık sorunlarını gerekçe göstererek istifasını sunduğu öne sürüldü. Turkuaz Medya Grubu Başkan Vekili Serhat Albayrak'tan da iddialara ilişkin avukatı aracılığıyla açıklama geldi. Albayrak'ın avukatı Fatih Savaş yaptığı açıklamada, müvekkilin bütünüyle gerçek dışı ve yalandan ibaret olan bu haberlere karşı hukuki ve cezai işlemler başlatılmıştır. Kamuoyunun bilgisine saygıyla sunarız ifadelerini kullandı. Peker'in iddiaları üzerine muhalefetse yargıya başvurdu. CHP, İYİ Parti, Deva Partisi, Türkiye İşçi Partisi ve Zafer Partisi heyetleri Ankara Adliyesi'ne giderek Sedat Peker'in iddialarına ilişkin suç duyurusunda bulundu. Adliye önünde açıklama yapan CHP Genel Başkan Yardımcısı Muharrem Erkek, yargının durumunun içler acısı olduğunu dile getirdi. HDP Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş da mecliste yaptığı açıklamada partisi adına suç duyurusunda bulunduğunu söyledi.
Yozlaşma, yalan, yüzsüzlük, çürüme o kadar büyüdü ki, yozlaşma o kadar büyüdü ki gerçek bir beka sorunu haline geldi.
Sedat Peker paylaşımlarında sahibi Orhan Pala olan Borsa Gündem Gazetesi ve Hürriyet Ekonomi yazarı Burak Taşçı'ya da yer vermişti. Burak Taşçı'nın 2021 yılında yaptığı ve Mine Tozlu Sineren'in sahte olduğunu iddia ettiği senetteki imzaya ilişkin olarak Adli Tıp Kurumu imzanın taklit olmadığını ve Mine Tozlu Sineren tarafından atıldığını raporlarıyla mahkemeye sundu. İfadelerinin yer aldığı haberine dikkati çeken Sedat Peker, paylaşımında yer verdiği adli tıp raporunda bu imzaların Sineren'e ait olmadığına kanaat getirildiğinin yazdığını ileri sürdü.
Şirketi satın aldığımız kişilerin arkasından organize bir çete çıktı.
Hürriyet gazetesi de Burak Taşçı'ya dair yaptığı açıklamada, ekonomi editörümüz Burak Taşçı hakkında bazı basın ve yayın organları ile birlikte sosyal medya hesaplarında yayınlanan gerçek dışı ifadelerle ilgili hukuki işlemler başlatıldı. Haberleştirilen ifadelerin gerçekle hiçbir ilişkisi bulunmamaktadır denildi.
Burada ÖTV oranı ve ÖTV matrahını kavramış olmamız gerekiyor.
Organize suç örgütü kurmak suçlamasıyla hakkında gözaltı kararı olan ve yurt dışında olan Sedat Peker, Alaaddin Çakıcı'nın af kapsamında tahliye edilmesi üzerine Çakıcı'yı hedef alan bir video yayınlamış. Aynı dönemde paylaştığı bir videoda da Hazine ve Maliye Bakanı olan Berat Albayrak için beni yok etmek istiyor diyerek yurt dışına çıkma sebebinin bu olduğunu açıklamıştı.
Devletin karakolunun içinde Ben onun namusunu korudum onların.
Ardından geçen sürede Peker, Berat Albayrak'ın ağabeyi Serhat Albayrak başta olmak üzere İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve hükümet kanadından yeraltı ve iş dünyasına, yargıdan emniyet mensuplarına kadar birçok kişi hakkında rüşvet ve usulsüzlük yaptıkları ifşasında bulunmuştu.
Ya bu dünyanın en büyük uyuşturucu operasyonu diye bir operasyon yaptın ya.
Öte yandan daha önce de organize suç örgütü lideri olmak suçlamasından hüküm giyen Peker, 2014'te cezaevinden çıktıktan sonra desteklediği AKP iktidarının çeşitli organizasyonlarında propagandasını yapmış, ödüller almıştı.
Yemin ediyorum rezil ederim. Sokağa çıkamaz hale getiririm. Örneği var. Ben yalan söylemem.